Eğer onun ortadan kaybolup senin peşinden koşup koşmayacağını anlamak için bunu yaptığını, sabrını sınamak amacıyla seni kışkırttığını düşünüyorsan, şunu bil, bu bir aşk meselesi değil, kontrol meselesi. Ama kimsenin söylemediği bir şey var. Gerçekten güce sahip olan, oyuna hiç girmeyendir. Bugün, oyunlara, manipülasyona veya umutsuzluğa başvurmadan konumunu nasıl geri kazanabileceğini konuşacağız. Duygularının hakimi olduğunda sessizlik en güçlü silahın haline gelir ve bir anda testlerinde kaybolan, seni merak edip özleyen kişi o olur. Ve başlamadan önce sana bir meydan okuma yapmak istiyorum. Buraya hangi şehirde olduğunu yaz ve bak bakalım aynı şehirden ya da farklı yerlerden seninle birlikte izleyen başkaları var mı? Belki de bugün ihtiyacın olan bağlantı budur. Hadi başlayalım. Birin, gücün değişiminin başlangıcı, eskiden onun kurallarına göre oynardın. Mesajı önce sen gönderir, cevap bekler, onu bir tür sana ulaşılamaz konumda tutardın. Ama şimdi bu bitti. Stoacı bir erkek yalvarmaz, peşinden koşmaz, yoluna devam eder. Bunu bir oyun uğruna değil, birinin piyonu olmak için kendini fazla değerli gördüğü için yapar. İşte asıl fark bu. O, senin hep aynı şekilde devam edeceğini, bekleyeceğini, kendini kanıtlamak için çabalayacağını sanıyordu. Ama geri çekildiğin anda oyun tersine döner. Şimdi o, senin bıraktığın boşluğu hissediyor. Başta bunu kabul etmeyebilir, kayıtsız davranmaya çalışır, hatta umursamamış gibi görünmek isteyebilir. Ama derinde yokluğun canını acıtır. Sürekli ulaşılabilir olacağını, canı isterse seni tekrar yanına çekebileceğini düşünüyordu. Şimdi ise her şeyi sorguluyor. Kadınlar peşlerinden koşan erkeğin yokluğunu değil, gitmeyi bilen erkeğin yokluğunu hisseder. Sen uzaklaştığında kaybettiğini fark etmesi gerekir. Daha önce gereksiz gördüğü ilgi artık aradığı bir şeye dönüşür. Bu insan doğasının bir yansıması. Kaybettiğini hissettiğin şeye değer vermeye başlarsın ve işte burada stoacı düşünce seni kontrol halinde tutar. Onun tepkisini beklemiyorsun, telefon başında oturup dönmesini dilemekle vakit geçirmiyorsun. Duygusal olarak disiplinli, kayıtsız ve kendi yoluna odaklanmış durumdasın. Onu asıl rahatsız eden şey senin sessizliğinin bir taktik değil, gerçeğin olmasıdır. Bunu bir hile olarak görmediğin için seni deneyecektir. Belki dikkatini çekmek için bir şeyler paylaşacak, nasıl gidiyor gibi gündelik bir mesaj atacak ya da seni kıskandırmaya çalışacaktır. Ama sen bunlara kanmazsın. Neden? Çünkü yüksek değerli bir erkek başkasının oyunlarına kapılmaz, kuralları kendi koyar. Geri dönmek isterse bu onun şartlarıyla değil, senin şartlarınla olacaktır. Bu bir intikam veya manipülasyon değil, bir dengedir. Ona zamanını, enerjini verdin. O ise bunu küçümsedi.
Şimdi bunların eksik kaldığı bir dünyanın neye benzediğini yaşayacak ve acı çekmesine neden olan da tam olarak bu duygudur. iki. En ölümcül silahın onunla tartışmak, kendini açıklamak ya da asla vermeyeceği bir kapanışı ondan beklemek yerine hiçbir şey söylemezsin. Asıl dönüşüm işte o noktada başlar. O an kafasında bin bir düşünce dönmeye başlar. İlk başta hiç umursamıyormuş gibi davranabilir, yokluğunun onu etkilemediğini söyleyebilir ama sessizlik içten içe sızar. Zihninde bir gölge gibi durur ve onu beklemediği bir şeyle yüzleşmeye zorlar. Senin kayıtsızlığın. Daha önce sen tahmin edilebilirdin, her zaman cevap vermeye hazırdın, onunla etkileşime hevesliydin. Şimdi ise bir gizem haline geldin ve bilinmezlik insanları en çok huzursuz eden şeydir. Epiktetos'un öğrettiği gibi dilini ne kadar çok kontrol edersen durumu o kadar çok kontrol edersin. Az konuşan bir erkek iktidardadır. Çünkü sözler tartışılabilir, göz ardı edilebilir, görmezden gelinebilir. Ama sessizlik insanı düşünmeye zorlar. Onun aklında sorular belirir. Hata mı ettim? Onu hafife mi aldım? Neden eskisi gibi koşup gelmiyor? Erkeklerin çoğu buna tepki gösterir. Af diler, açıklama ister, kendi değerini anlatmaya uğraşır. Ama stoacı bir erkek bilir ki gerçek güç kendini tutmada yatar. Beklenen tepkiyi vermezsen o kendi düşünceleriyle baş başa kalır. Aslında kontrol onda sanıyordu. Çünkü senin peşinde olduğunu biliyordu. Bu yüzden seninle oyun oynadı. Nasıl olsa sen dahil olurdun. Şimdi ise oyun bitti ve kendi kendisiyle oynuyor. İşte bu an pişmanlığın ortaya çıktığı, sende olduğunu düşündüğü gücü kaybettiğini anladığı andır. Peki ya sen? Umursamıyorsun, beklemiyorsun, yoluna devam ediyorsun. Çünkü sessizliği yönetebilen bir adam kendini yönetebilir. Bu noktada senin düşüncelerini merak ediyorum. Sessizliğin gücü sana da anlamlı geliyor mu? Yoksa bu tür durumlarla baş etmenin başka yolları olduğunu mu düşünüyorsun? Beğen butonuna tıklayarak, aşağıya yorum yaparak ya da sadece sessizlik konuşur yazarak fikirlerini paylaşabilirsin. Katkıların bu konuları daha derinlemesine inceleyebilmemize ve topluluğumuza daha fazla değer katmamıza yardımcı oluyor. Gel, birlikte eylemlerimizin ya da eylemsizliğimizin ilişkilerde nasıl derin etkilere yol açtığını araştıralım. Üçüncü kayıtsızlık. En etkili intikam bir kadın ilgiyle beslenir. Ondan çekip aldığında bu yakıta oksijen kadar ihtiyaç duyar hale gelir. Daha önce küçümsediği onaylamanı vermeyi bıraktığın anda bunun yokluğunu hisseder. Başta rahatladığını sanabilir, umursamıyormuş gibi davranabilir. Ama sessizlik uzadıkça Yokluğun ağırlığı artar. Telefon ekranını kaydırır, senin paylaşımlarına bakar, bir öfke veya sitem sezmek için bakınır ama göremez. İşte tam o zaman aslında hiç umursamıyormuş gibi davransa da işlerin yolunda gitmediğini hissetmeye başlar. Artık duygusal yatırımın onda değil ve senin bu duygu değişimini bir fırtına gibi hissediyor. Onu duygusal olarak yönlendirdiğin dönem bitti ve bu en çok onu sarsan şey oluyor. Marcus Aurelius şöyle hatırlatır: zihnin üzerinde gücün var, dış olaylar üzerinde değil. Gerçek güç, başkalarının eylemlerinden ne kadar az etkilendiğinde yatar. İşte gerçek erkeklik ve gerçek güç burada. O senin tepki vermeni, kavga çıkarmanı, onu özlediğini bağırarak dile getirmeni bekliyordu. Ama sen sessiz ve sarsılmaz kaldın. Bu da onu çileden çıkarıyor. Erkeklerin çoğu bir kadın geri çekildiğinde paniğe kapılır. Defalarca mesaj atar, kadına kendi değerini anlatmaya çalışır veya duygusallaşır. Fakat stoacı bir erkek esas gücün kendini tutmakta olduğunu bilir. Onun onayına muhtaç değildir. Öfkesiz, kindar olmadan gider. Elinde yalnızca sağlam bir öz saygı kalır. O, senin herhangi bir tepki vermen için türlü yollar deneyebilir. Başka biriyle fotoğraf paylaşıp seni kıskandırmayı hedefleyebilir, ima içeren gönderiler paylaşabilir veya seninle açıkça iletişime geçip ilgini test edebilir. Ama sen kayıtsızlığını korursun. Bunun nedeni intikam değil, artık onayına ihtiyaç duymaman. Ve tam da bu anda bütün denge değişir. Çünkü o, senin duygularınla oynayamayacağını anlar. Bir zamanlar gözünde değersiz sandığı o ilgiye muhtaç olur. Ama ne kadar çabalarsa çabalasın o güveni geri elde edemez. O acıyı hisseder. Çünkü değerini bilen bir erkeği kaybettiğinde bir daha öyle bir erkek bulmanın zor olduğunu fark eder. dört. Kıtlık değer yaratır. Sürekli ulaşılabilir olan şey değersizleşir. Ancak nadir olduğunda insanlar onun için savaşır. İnsan doğası böyle işler. Bir şey kıt hale geldiğinde onu daha çok isteriz. İlişkilerde de farklı değildir. Bir kadın yokluğunun ağırlığını hissetmedikçe erkeği gerçekten değerli görmez. Seneca bize çok fazla ulaşılabilir olmamamız gerektiğini hatırlatır. Sürekli orada olduğunda seni garantilediğini düşünür. Mesajlarını cevapsız bıraksa da, gel git yapsa da beklemeye devam edeceğini sanır. Ama bir anda kaybolduğunda, ondan uzaklaşıp onay aramayı bıraktığında durum tamamen değişir. Başta yine pek umurunda değilmiş gibi davranabilir, hatta bu durumdan memnun olduğunu zannedebilir. Ama günler geçtikçe ve senin varlığını İlgini hissetmemeye başladıkça zihnine şüphe düşer. Bir anda sosyal medyada paylaştıklarını gözden geçirir, eski mesajları okur, hata yapıp yapmadığını sorgular. Hayatına bakar ve senin devam edip gittiğini, rahat olduğunu, ona ihtiyaç duymadığını görür. Tam da bu anda canı yanmaya başlar. Başlarda kendisinin kontrolü elinde tuttuğunu, seni kafasına göre yönlendirebileceğini sanıyordu. Ama şunu anlar. Yüksek değerini bilen bir erkek hafife alınmaz. Böyle bir erkek sürekli fark edilmek için çabalamaz. Yokluğu bile durumu anlatmaya yeter. Sessizliği herhangi bir kavgadan veya yakarıştan daha çok ses getirir. Ona yanlış karar almış olabileceğini düşündürür. Sen ise o anda çoktan kendi yolunda ilerliyor olursun, hedeflerine odaklanmış ve emin. Çünkü doğru insanlar senin değerin için ikna edilmeye ihtiyaç duymaz. Bir an dur ve yokluğun önemini, insanlara nasıl değer kattığını düşün. Daha az ulaşılabilir hale gelmek, ilişkilere dair görüşünü nasıl etkiliyor? Seneca'nın öğüdüne katılıyor musun? Yoksa kendi deneyimlerinden yola çıkarak farklı bir bakış açısına mı sahipsin? Yorumlarını aşağıya yaz. Belki de senin deneyimlerin, insanların yokluk ve değer arasındaki bağı daha iyi anlamasına yardımcı olacaktır. beş. Öz saygının geri dönüşü. Eskiden onun onayını isterdin, şimdi kendini onaylıyorsun. Onun takdirine, ilgisine, sevgisine ihtiyaç duyduğunu sanırdın. Bu ilginin seni tamamlayacağını düşünürdün. Ama artık uyandın ve asıl önemli olan tek onayın kendi onayın olduğunu gördün. Stoacı bir erkek değerini bir kadının tasdikine göre ölçmez. Kendisini inşa eder, kendi gelişimine, misyonuna, huzuruna yatırım yapar. Kendine odaklandığın anda her şey değişir. Onun mesajına bağlı kalıp kalmadığını düşünmez, bana ne kadar değer veriyor diye endişelenmezsin. Artık bu enerjiyi kendini güçlendirmeye, disiplinli olmaya ve daha da yetkinleşmeye harcıyorsun. Spor salonunda, işte, becerilerinde veya hayallerinde ilerliyorsun. Yalnızca kendini geliştirmek hakkında konuşmuyor, bunu hayatının merkezine koyuyorsun. Ve işin ilginç yanı, kendine saygı gösterdikçe onun da sana saygısı artar. Kadınlar, bir erkeğin merkezde durduğunu, duygusal olarak onlara bağımlı olmadığını hisseder. Bu durum onlarda bir huzursuzluk yaratır. Sürekli senin onayını bekleyen biri olduğunu düşündüğü için şimdi başka birini görüyor. Artık onay beklemeyen bir erkek bu enerji değişimini hisseder ve onu asıl meraklandıran neden eskisi gibi beni umursamıyor sorusu olur. Bu intikam ya da manipülasyon değil, kendi gücüne sahip çıkmaktır. Ne kadar değerli olduğunu bilmen ve bunu yaşantına yansıtmandır. Kadınlar ilgi için sürünen erkekleri değil, Kararlı ve amaç sahibi erkekleri arzular. Sen böyle biri haline geldiğinde saygı da beraberinde gelir. Sadece ondan değil, çevrendeki herkesten. Ve sen artık onun dikkatini çekip çekmediğin umurunda bile değil. Çünkü bu noktada onun fark etmesi sadece bir ayrıntıdan ibaret. Sen zaten yoluna devam etmişsin. Altıncı gelişimin ona verilen en büyük cezadır. Artık mesaj atmasını beklemiyorsun. Kendi gelişiminle meşgulsün. Eskiden ruh halin onun cevap verip vermemesine göre değişirdi. Telefonu elinden bırakmaz, acaba yazdı mı diye sürekli kontrol ederdin. Onun gözünde değerli olduğunu hissedebilmek için o onayı arardın. Ama o sen artık yok. Yepyeni bir zihniyetin var. Kimsenin seninle oyun oynamasına izin vermeyecek kadar kendi enerjini önemsiyorsun. Epiktetos'un sözlerini hatırla. Başkalarının sana yaptıkları değil, senin onlara nasıl tepki verdiğin önemlidir. O seni hafife almış, sınırlarını zorlamış veya sabrını test etmiş olabilir. Ama ona kendini kanıtlamaya çalışmak yerine bambaşka bir şey yaptın. Kendi gelişimine odaklandın. Onun sosyal medyada gezinip senin hala onu düşünüp düşünmediğini kontrol ettiği anlarda sen ter döküyorsun. Spor salonunda, işinde yeni beceriler kazanarak, hayatında sana değer katacak insanlarla zaman geçirerek kendi potansiyelini keşfediyorsun. Onunla ilgili kaybettiğin zamandan daha fazlasını kendini geliştirmeye harcıyorsun. Kendine değer veren, onayı dışarıda değil, içeride arayan birine dönüşüyorsun. Ve o an fark ediyor ki seni beklemeye ayırdığı zaman boşa gitmiş. Sen yerinde saymıyorsun. Tam tersine hedeflerine doğru ilerliyorsun. Bu durumda da o acaba yanlış mı hesapladım diye düşünmeye başlıyor. Bir kadını en çok rahatsız eden şey, bir zamanlar sahip olduğu erkeğin şimdi kendini öyle bir noktaya taşımış olmasıdır ki artık ona yaklaşması bile zor. Bu ona kendini kanıtlamakla ilgili değil, onun pişman olmasını sağlamaya çalışmakla da ilgili değil. Sen çıtayı kendin için yükseltiyorsun ve buna bağlı olarak onun pişmanlığı kaçınılmaz hale geliyor. Çünkü gerçekten misyonuna odaklanan, kendini sürekli geliştiren bir erkek, beni fark et diyerek zaman kaybeden erkekten her zaman daha çekicidir. O seni yeniden takdir etmeye başladığında sen çoktan o defteri kapatmış ve ilerlemiş olursun. Şimdi biraz dur ve kendi yolculuğunu düşün. Sen de başkalarının onayına fazla takıldığın zamanların ardından gerçek potansiyelini kendine odaklandığında mı keşfettin? Deneyimlerini yorumlarda paylaş veya sadece gelişim en iyi intikamdır yazarak bu bakış açısını güçlendir. Hikayelerin başkalarına kendi değerlerini görmede ve önceliklerini belirlemede yol gösterebilir. Yedin, yokluğunun yankısı eskiden varlığına alışmıştı. Şimdi yokluğunu hissediyor. Önceleri hep ona mesaj atan, nasıl olduğunu soran, onu özel hissettiren sen vardın. O da seni her zaman orada olacak bir garanti gibi görüyor, İlgine fazlasıyla alışıyordu. Ama şimdi o sıcaklık kayboldu ve bir zamanlar yaşam dolu olan ev, boşlukla dolu, soğuk bir yer haline geldi. İlk başta umursamaz gibi davranmaya devam edebilir ve yokluğunun onu etkilemediğini iddia edebilir. Ama zaman geçtikçe sessizlik kulaklarda çınlar. Telefon ekranına baktığında orada senin adın yok. İlgini her zaman küçümseyen biri, o ilgiyi kaybettiği an aklına sorular hücum etmeye başlar. Neden benimle konuşmuyor? Beni unuttu mu? Yanlış mı yaptım? Bir kadın emin olmak ister. Kontrolün kendinde olduğunu, istediği zaman senin ilgini çekebileceğini düşünür. Ancak bu kesinlik artık yok. Ve bir kadın kendini sorgulamaya başladığında pişmanlık kapıdadır. Marcus Aurelius, zihnin üzerinde gücün var, dış koşullar üzerinde değil. En büyük güç, başkalarının eylemlerinden ne kadar az etkilendiğinde saklıdır, diyordu. Sen artık tepki vermiyor, beklemiyor, onun peşinden koşmuyorsun, onun oyununu çoktan terk ettin. Gücü yeniden kazandın ve o da bunu hissediyor. Tepkini ölçmek için ufak mesajlar atabilir, sosyal medyada paylaşımlarla seni kıskandırmaya çalışabilir ya da bir "umarım iyisindir" mesajı gönderebilir. Ama gerçekte özlediği şey senin varlığından çok seni kontrol edebilmesiydi. Sen ise kararlısın. Bu sessizlik bir intikam değil, büyüdüğünün ve onay ihtiyacını aştığının işareti. Tam da bu sebeple acı çekiyor. Artık sadece bir erkeği kaybetmedi, kendi değerini bilen bir erkeği kaybettiğini fark etti. Sekizin, senin peşinden koşmaya başladığında artık seni tamamen elde ettiğine, her istediğinde ulaşabileceğine emindi. Sürekli mesaj atar, seninle oynamaya çalışır, senin değerini kanıtlamanı beklerdi. Ama sen enerjini geri çektiğin an güç dengesi değişti. Şimdi acaba nerede diye düşünen, telefonu kontrol eden, senin neden bu kadar rahat olduğunu merak eden o.
Önce senin ufak bir numara yaptığını düşünüp nasıl olsa döner diyerek kendini avutabilir. Ama günler geçer, hala tepkisizsindir. Ne umutsuz mesajlar ne de bir geri dönüş işareti. Ve kuşku zihnine yerleşir. Sanki seni hafife almış gibi hisseder. Onu yanlış mı anladım sorusuyla yüzleşir. Bu sefer seni izleyen o olur. Sosyal medyadaki adımlarını takip eder, seni unutup unutmadığını, başkasını bulup bulmadığını merak eder. İşte tam bu noktada çoğu erkek hata yapar. Kadın ufak bir like atınca, bir nasılsın diye mesaj gönderince veya bariz şekilde ilgisini belli eden herhangi bir şey yaptığında erkek bunun kazanıyorum anlamına geldiğini sanır. Hemen kendini kaptırır. Sanki her şey değişmiş gibi aynı döngüye geri döner. Yine kadının kararlarına, dalgalanmalarına göre hareket eden kişi olur. Stoacı bir erkek ise aldanmaz. İçten bir çaba ile egoya dayalı küçük denemeler arasındaki farkı bilir. Kadın gerçekten değerini gördüğü için mi geri dönüyor, yoksa sadece ilgini kaybettiği için mi yokluğunu hissediyor? Çoğu zaman kadının özlediği sen değil, senin sağladığın ilgi ve güvendir. Marcus Aurelius'un dediği gibi bir adam zihninin huzuruna ne kadar yaklaşırsa güce de o kadar yaklaşır. Gücün kovalamakta veya cezalandırmakta değil, ne olursa olsun sarsılmadan kalabilmende yatar. O flört edebilir, sosyal medyada çeşitli paylaşım yapabilir, mesaj atabilir. Sense sükunetini korursun. Çünkü artık oyunun işleyişini çözdün. Gerçek güç, tepki vermemek ve dışarıdan gelen hamlelerin seni dengesizleştirmesine izin vermemektir. En büyük zafer, onu geri kazanman değil, ona ihtiyaç duyma halini aşmandır. Düşün, sen de geri çekilerek birinin bakışını tamamen değiştirdiğin bir an yaşadın mı? Yorumlarda fikrini paylaş. Belki de bu paylaşımlar sayesinde kişisel gelişim ve öz saygının ilişkilerde nasıl her şeyi dönüştürebildiğini daha iyi anlayabiliriz. Huzur ve netlik içinde kalmanın gücünü ve bunun etkileşimlerimizi nasıl kökten değiştirdiğini tartışalım. dokuz. Onu neden geri almamalısın? Gerçekten mi pişman oldu yoksa sadece ilgini mi özledi? O aniden nasılsın diye mesaj atar veya eski güzel günlere atıfta bulunan paylaşımlar yapar. Bunu gördüğünde hatasını anladı diye düşünmek kolaydır. Peki gerçekten hatasını mı fark etti yoksa sadece senin devamlı ilgi kaynağı olmaman onu huzursuz mu ediyor? Kadınlar kesinlik ister. Sen her zaman ulaşılabilir olduğunda sorgulayacak bir şey yoktur. Şimdi ise o rahatlığı bulamıyor, aklı karışık. Bu karışıklık Bende hala etkisi var mı, beni hala istiyor mu sorularına dönüşür. Fakat şu gerçeği unutma. Geri dönmesi seni gerçekten takdir ettiği anlamına gelmez. Bazen kadınlar senin onlara hissettirdiğin duyguyu özler, senin kim olduğuna dair saygıyı değil. Seneca, her kaybettiğini geri almak zorunda değilsin diye öğretir. Bu, çoğu erkeğin geç anladığı acı bir derstir. Her ayrılan geri dönmeyi hak etmez. Bazıları senin kim olduğunu değil, yalnızca sağlayabileceğin ilgi ve güveni ister. Hiçbir kriter olmadan geri dönmesine izin verirsen, ona istediği zaman girip çıkabileceği bir kapı olduğun mesajını verirsin. Bu yüzden onu dene. İntikam ya da oyun için değil, huzurunu korumak için. Sözlerine değil, eylemlerine bak. Gerçekten seni tekrar kazanmak için çaba harcıyor mu? Değerini anladığını gösteren davranışları var mı? Yoksa ufak kırıntılar atarak acaba hala aklında mıyım mı diyor? Senin zamanına, sınırlarına, artık olduğun kişiye saygı duyuyor mu? Yoksa yalnızca keyfince hareket etmek mi istiyor? Stoacı bir erkek anlık duygu patlamalarına bakarak karar vermez. Özlem sözlerine veya büyülü geri dön mesajlarına kanmaz. Sakinliğini korur ve karşı tarafın nasıl davrandığını dikkatle izler. Şayet kadın gerçekten senin standartlarını karşılıyor ve artık sana ait değere saygı duyuyorsa belki bir şans verilebilir. Fakat sırf canı sıkıldığı için veya egosunu beslemek adına geri dönmeye kalkıyorsa cevabın belli. Kararlılığını sürdür, sükunetini koru ve unutma. Bazı kapılar ne kadar ısrar edilse de kapalı kalmalıdır. on. Gidip giden erkek kazanır dignitas, itibar ile çekip gitmekten daha büyük güç yoktur. O, tartışma veya drama beklerdi. Senin yalvarıp peşinde koşmanı, onu ikna etmeye uğraşmanı ya da kalmanı isterdi. Genellikle oyun şu şekilde işler. Erkekler kendini kanıtlamak için uğraşır, kadın ise sen buna değersin, değmezsin diye karar vermeye çalışır. Ama sen farklı bir yol seçtin. Ne yalvardın, ne kovalamaya devam ettin, ne de ikinci bir şans için sızlandın. Sadece çekip gittin. Ve işte tam da bunu beklemiyordu. Erkeklerin büyük kısmı kadın uzaklaştığında duygularına yenik düşer. Öfkelenir ya da düzeltmek için umutsuzca çabalar. Fakat stoacı bir erkek bilir ki en derin güç kendini tutmaktan gelir. Kontrol edemediğin bir duruma enerji harcamaz, ona değer vermeyen birine yapışmaz. En büyük etkiyi ise sessizce, Dinginlikle çekip giderek yapar. Çünkü sessizlik sözlerden, kayıtsızlık öfkeden daha sarsıcıdır. O, senin bekleyeceğini, telaşlanacağını düşünürken yalnız kaldı. Yaptıklarının sonuçlarıyla baş başa kalmak zorunda kaldı. Seneca, cesur olan özgürdür demiştir. Gidip gitmekte yatan özgürlük, manipülasyondan, saygısızlıktan, enerjini tüketen durumlardan kurtuluştur. Gerçek stoacı, intikam için değil, kendini korumak ve özgürleştirmek için sırtını döner. İşte bu en büyük güçtür. O geri dönse de dönmese de sen yoluna çoktan devam etmişsindir. Çünkü ondan uzaklaşırken arkana bakmadan ilerlemekle meşgulsün. Dignitas ile çekip gitme düşüncesi sende nasıl bir karşılık buluyor? Kendi hayatında sadece yoluna devam etmeyi seçerek özgürleştiğin, huzur bulduğun anlar oldu mu? Deneyimlerini yorumlarda yaz ya da özgürlük gidip gitmektir diyerek bu bakış açısını pekiştir. Birlikte huzuru seçmenin ilişkilerde ve kişisel gelişimde ne kadar derin değişimlere yol açtığını konuşalım. on bin. Her zaman ödül olan sendin, o sana geri dönmek isteyebilir, belki pişman olduğunu söyleyebilir veya seni yeniden kazanmak için çabalayabilir. Fakat esas önemli olan onun düşünceleri değil, senin yaşadığın dönüşüm. Bir zamanlar onun sessizliğine, sözlerine veya eylemlerine göre duygu halini belirleyen sendin. O ilgisiz davrandığında kaygılanır, ilgi gösterdiğinde kendini onaylanmış hissederdin. Mutluluğun onun davranışlarına bağlı bir iniş çıkış döngüsünde sıkışıp kalmıştı. Ama şimdi durum değişti. Sen dış onay aramayı bırakıp içindeki değeri keşfettiğin an gerçek gücü ele geçirdin. Reaktif davranan bir erkek olmaktan çıkıp kendi hayatına yön veren birine dönüştün. Marcus Aurelius, bir erkeğin değeri kendi eylemleriyle ölçülür, başkalarının görüşleriyle değil diyordu. Onun ne düşündüğü, ne söylediği, geri dönüp dönmeyeceği artık belirleyici değil. Gerçek belirleyici olan, senin kendi standartlarını belirlemen, disiplinini koruman, amaçlarının peşinde olman ve inşa ettiğin hayattır. Dış onay ihtiyacından kurtulduğunda kaderinin ipleri elinde olur. Yeni güne farklı bir zihniyetle uyanıyorsun. Sabah gözlerini açar açmaz ondan mesaj gelmiş mi diye değil, yapılacak işlerini, hedeflerini kontrol ediyorsun. Onun ilgisini beklemiyor, kendi fırsatlarını yaratıyorsun. Artık geçmişe takılı kalmıyor, acaba ne olabilirdi diye düşünmüyorsun. Önüne bakıyor, en iyi günlerinin geride değil, gelecekte olduğunu biliyorsun. İşin ironik yanı, tam da ona ihtiyacın kalmadığı anda kadın aslında seni merak etmeye başlıyor. Eskisi gibi tepki vereceğini veya yakaracağını sanıyordu. Ama sen hala dinginsin.
Kararlı ve kendi yolunda ilerliyorsun. Bu da saygıyı beraberinde getiriyor. Aslında her şey basit, değerini dışarıda değil, kendi içinde aradığında zaten kazanmış oluyorsun. O dönse de dönmese de sen çoktan güçlenmiş durumdasın. İşte bu tüm farkı yaratan nokta. Bu kayıtsızlığın gücü ve kendi yolunu seçen bir erkeğin imzası. Esas değişen onun sana bakışı değil, senin kendine bakışın. Aradaki uçurumu yaratan da tam olarak bu. Gerçek şu ki, dostum, sen geri çekildiğinde ve kendi gücüne sahip çıktığında oyunu kökten değiştirirsin. Peşinden koşmayı bırakır, kendini değerli görür ve onun küçük oyunlarına gelmezsin. Bir bakmışsın ki aslında kontrolü sen ele almışsın. Bu ise öç alma veya manipülasyonla ilgili değil, öz saygıyla ilgilidir. Gerçek stoacılıkta senin sessizliğin bir strateji değil, büyümüş ve gelişmiş halinin doğal bir sonucudur. Kadın neyi kaybettiğini anladığında sen zaten çoktan meşgulsündür. Kendini inşa etmekle, başarını büyütmekle, en iyi versiyonun olmakla. Bu mesaj sana bir şey ifade ettiyse beğen butonuna basarak daha fazla insana ulaşmamıza yardımcı olabilirsin. Aşağıya yorum yazarak senin de gidip gücünü geri aldığın bir anı paylaşabilir veya sadece yola devam yazıp gelişimine olan bağlılığını gösterebilirsin. Ve eğer bir sonraki adımı atıp zihniyetini daha da güçlendirmeye kararlıysan, şimdi ekranda beliren videolara göz at. Onlar, bir erkeğin asla azıyla yetinmemesi gereken bu zihniyete seni daha da yakınlaştıracak. Güçlü kal, disiplinli ol ve her zaman ileriye bak. Yarın görüşürüz.